Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Kusura bakmayın, uzun zamandan beri e, video atamıyordum. E, bir video atamadığım için biraz sıkıntılarım oldu. Pek fazla video atamadım. Kutu bası sattım. E, yeni kutu bas aldım. Daha doğrusu benimkinin aynısı. Farkındaysanız kutusu değişikti. Şampiyon serisi e, bu benimkinden daha temiz ve e, daha güzel. İşte bunu da burada e, abinin birisinden aldım. Abinin de çocuğu ölmüş hatta Ankara'da. E, hatta boğazına şu şırınga gibi şey çikolata Keçiören'de, hatta televizyonlara falan da çıktı. Oğlanın babasından aldım. Bebe ölmüş e, yedi yaşında. İşte boğazına e, bir şeyin kapağı gelmiş. Kapağı gelince ölmüştü. Belki izleyenler bilir ama hani ben sonradan gördüm. Adam dedi ki benim bu saatten sonra hani dinleyecek şeyim kalmadı. Çünkü oğlumu kaybettim dedi. E ben dedim abi hani e, Allah mekanını cennet eylesin. Çünkü e, yedi yaşında daha bildiğiniz bir melek yani, öyle şey değil. Ben de işte e, ondan aldım kutubası. Kutubası gerçekten çok temiz, çok e, güzel. Böyle e, kötülerden değil, gerçekten çok temiz. Bakın şimdi şöyle göstereyim. Bindik yine aynı. Bugün de e, zaten bir tane kısa video attım. TikTok'a atmıştım tabii de Pioneer Delisi diye. Orada da zaten hesabımız var. E, gelenler e, takip edenler oluyor. Allah razı olsun. E, arkadaşlar e, ben bugün amfide e, bir sıkıntı yaşadım. Hatta şeyde, daha doğrusu yüksek sesle açınca teyip kesmeye başladı. Sonradan e, fark ettim. Çok kalabalık bir ortamdaydık. Bir de e, çok sıcaktı. Teyip de çok ısındığı için, yani normal e, amfiden gücü almadığı için power'ın gücü yetmedi ve orada kesme yaptı. Birkaç sefer yaptı. Ama e, en az dinlediğim ses seviyesi otuz kırk civarları. Zaten T S S'ler beni çok şaşırttı. Yani o kadar yüksek performansa, yani gerçekten ben patlayacak diye düşündüm ama T S S'ler beni gerçekten e, çok memnun ettiler. Hatta basta isterseniz bir deneyelim. Bakın arkadaşlar.
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları
Evet, şu an gerçekten bas çok vuruyor.
Biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana.
Yani.
Bakın bir değiştirelim gene.
Salına salına yürü, endamın kal.
Evet, bunda da güzel bas var. Hem tiz hem bas. T S S'lerden çok memnunum arkadaşlar. Ee, üç yüz kırk liraya aldım. Faturası falan da duruyor zaten. Yani gerçekten de e, beni çok memnun etti ve yani ben bu kadar olacağını sanmıyordum. Yani gerçekten de yani Allah razı olsun yani artık satan firmadan ve bunu yapanlardan gerçekten beni o yani o gün yüzümü kara çıkarmadı. Ee, arkadaşlar teybimi soruyorsunuz zaten hem şey olaraktan hem bakın şu an ben şeyini göstereceğim. Faturasını iki yüz kırk liraya almıştım. İnternette baktım dört yüz dört yüz elli liradan aşağı yok. Yıldırımlar Ticaret diye şöyle göstereyim ben size. dört yüz on liraymıştı. dört yüz kırk liraya aldım ben bunu. Evet, zaten fatura e, benim kendi adıma kesiyor zaten Hasan Üstüner diye. Bakın. E, böyle olduğu için ben de direkt şey yaptım zaten, direkt baktım buradan güzelce aldım. Gerçekten çok memnunum yani. Arkadaşlar arkadaşımızın birisi sormuş hani uzun zamandır beri video gelmiyor diye. Ya birkaç sıkıntılarım oldu. Ee, şeyin basım yoktu mesela. Basım olmadığı için pek fazla atmak istemedim. <coughs> Böyle de e, işte olunca da şey yapmak istemedim. Hani e, düzgün bir şekilde atmak istedim. O yüzden biraz geç kaldım. Kusura bakmayın ama şeyde e, artık şunu e, çok iyi anladım. Arkadaşlar e, kolonlarım, P S S'ler hepsi benim teybime bağlı. Teybim kuvvetli olduğu için hiçbir kesme yani e, güç kaynağı kesim bu aküde olsaydı mesela arabanın içinde olsaydı emin olun ne kesme yapardı ne de bir şey yapardı. Sadece e, güç kaynağım yetersiz kaldığı için e, on amper olduğu için benimki onu e, o yüzden biraz yüksek amper olsaydı belki e, hiç kesmeyecekti. Ama yani ben gerçekten şey yaptım yani bu müziklerle dinledim ben o gün. Bakın arkadaşlar onda mesela mesela arkadaşlar tizler çok güzel.
Arkadaşlar, hoş geldiniz.
Mesela böyle şarkılar dinliyorum ama ya bu sadece flash'ımdaki şarkılar.
Benim aslında e, kuzenimin düğünü vardı. Onda açmıştık, daha doğrusu müzikleri istemişti. Oradan beri kaldı işte, biz de yapıyoruz ama gerçekten arkadaşlar buna bas gerçekten çok güzel, bakın. Bas gerçekten çok güzel vuruyor. Zaten şey yapmak istemem ben zaten. Bir de C D'ye geçelim ha. Belki pek fazla şey yapamıyorum burada ama hani tam istediğim gibi bir şey yok. Evet. Evet, şimdi şöyle yapacağım. Bakın arkadaşlar bas. Ee, bunlar tek bobin. Tek bobinlerde e, körükleri e, böyle plastikten oluyor ama kalın plastikten. E, çift bobin olanları bunlar e, daha sert plastik ve biraz daha yuvarlak oluyor. Böyle değil de biraz daha geniş oluyor. Bakın şimdi arkadaşlar ben size göstereceğim. Şu yanlamasını tutayım. Bakın. Yani böyle gerçekten bas şu an şey yapıyor. Tam istediğim gibi işte takamadığım için böyle yapamadım. Ama daha düzgün şekilde yapmaya çalışıyorum. Şu C D, eski C D bir yani çizik olduğu için böyle şeyler yapıyor. İşte biraz aslında kesmeyen bir şarkı olsa mesela böyle hemen onu bulmaya çalışıyorum. Çünkü eskilerden dinlediğim şarkılar bunlar ama bir dakika durun, hemen bir e, bir bakayım. Ona göre bir bir şey yapalım. İşte böyle kesiyor. Evet arkadaşlar, yeni flaşımı taktım. Şu an bastı bir şey varsa diye bakıyorum. Biraz bunu ileri saldırayım. Bakın.
Duyduysanız arkadaşlar pek fazla açamadığım için yani üçte bile yani gerçekten bu kadar ses çıkıyor yani tam istediğim gibi açamıyorum o yüzden. Hatta bugün de bakalım şöyle güzelce. Evet, bu şarkıya bak mesela. Evet arkadaşlar, bugün de bu videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.